Bu dersimizde K-JETRONİK yakıt enjeksiyon sisteminin parçalarını ve çalışmasını anlatacağız. Buradaki görselimizde K-JETRONİK yakıt enjeksiyon sisteminin şematik bir resmi gösterilmiştir. Buradaki e, görseldeki parçaları tek tek inceleyelim. Bir numaralı parçamız yakıt deposudur. İki numaralı parçamız elektro yakıt pompasıdır. Üç numara yakıt tutucusu, dört numara yakıt filtresi, beş numara ısıtma regülatörü, altı numara enjektör, yedi numara emme manifoldu, sekiz numara soğukta ilk hareket enjektörü, dokuz A ile gösterilen kısım yakıt miktarı dağıtıcısı, dokuz B ile gösterilen kısım sistem basınç regülatörü, on numara hava miktar ölçeri, on A ile gösterilen yer hava klapesi, on bir açma ventili, on iki lambda sondası, on üç termik zaman şalteri, on dört distribütör, on beş ek hava iticisi, on altı gaz kelebeği şalteri, on yedi ana röleler, on sekiz kumanda beyni, on dokuz kontak anahtarı ve yirmi de bataryadır. K-JETRONİK yakıt enjeksiyon sisteminin çalışmasını kısaca anlatalım. Bu sistemde yakıt bütün enjektörlerden sürekli ve düzenli olarak emme manifoldu kanalına ve emme subabının arkasına püskürtülmektedir. Karışım kontrol ünitesi motorun emdiği havayı ölçer ve silindirlere uygun miktarda yakıt püskürterek karışım oranını istenilen değerde tutar. Sistemde bulunan elektrikli pompa e, depodan gelen yakıtın basıncını bir supap ve bypass devresinin yardımı ile devamlı ve hassas olarak ayarlar ve yakıt dağıtıcısına gönderir. Manyetik olarak çalışan ilk hareket enjektörü emme manifolduna ilave benzin püskürterek karışımı zenginleştirmektedir. Termik zaman şalteri bu enjektöre giden devreyi kontrol eder ve motor çalışmadığı takdirde boğulmasını önler. Isınma sırasında yakıtı kontrol eden basınç regülatörü ve yardımcı hava regülatörü rolanti devrini arttırırken zengin bir karışım sağlamaktadır. K-JETRONİK yakıt enjeksiyon sisteminin soğukta çalışması şöyledir. Soğuk havalarda motor ilk çalıştığında karışım içindeki benzin zerreleri yoğunlaşarak manifold ve silindir cidarlarına yapışmaktadır. Bu sebeple karışımdaki benzin miktarı azalarak karışımın fakirleşmesine sebep olmaktadır.
Bu olumsuzluğu gidermek için bu gibi durumlarda karışımı zenginleştirecek ikinci bir enjektörden püskürtme işlemi yapılmaktadır. Bu da şekilde sekiz numara ile gösterilmiştir. Bu enjektör ısıya e, duyarlı bir valf yardımıyla sadece motor soğuk iken veya belirli bir sıcaklığa ulaşıncaya kadar devrede kalmaktadır. K-JETRONİK yakıt enjeksiyon sisteminin normal sıcaklıkta çalışması şöyledir. Motor belirli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra ek yakıt püskürten sekiz numarayla gösterilen enjektör devre dışı kalmaktadır. Bu enjektör devre dışı kaldıktan sonra motor rejim sıcaklığına ulaşıncaya kadar gerekli olan zengin karışımı şekilde beş numarayla gösterilen ısıtma regülatörü sağlamaktadır. Isıtma regülatörü kontrol basıncını azaltarak karışımı zenginleştirir. Normal çalışma durumunda hava giriş kanalından geçerken on A ile gösterilen hava klepesini, yani buradaki saç plakayı yukarıya kaldırır ve plakanın bağlı olduğu kol bir mil vasıtasıyla yakıt dağıtıcısına kumanda eder. Kanaldan geçen hava miktarı arttıkça saç plaka daha çok yukarı kalkacak ve kendisine bağlı olan mili daha fazla yukarı itecektir. Bu milde yakıt dağıtıcısındaki kanalı daha fazla açarak enjektöre daha fazla yakıt gitmesini sağlayacaktır. Buradaki yakıt dağıtıcısı şekilde dokuz A ile gösterilmiştir. Bu sayede de motor devrinin artması için fazla karışım elde edilmiş olacaktır. K-JETRONİK yakıt enjeksiyon sistemi kullanılan araçlarda ivmelenme şöyle olmaktadır. İvmelenme, gaz kelebeğinin aniden açılması durumunda şekilde gösterilen sensör plakanın en açık pozisyonu aşması ile sağlanmaktadır. Kelebek aniden açılınca silindir ve emme manifoldu ile hava giriş tarafı arasındaki yüksek basınç farkı ani yüksek hava akışı oluşturmaktadır. Bu sırada plaka yavaş bir gaz vermede ulaşabilecek en yüksek seviyesinden daha fazla bir yükselme yapmaktadır. Bu sensöre bağlı mil yakıt dağıtıcısının ekstra yakıt göndermesini sağlar. Bu sayede ivmelenme için gerekli olan zengin karışım elde edilir. Basınç dengelenince sensör plakanın hareketi kelebek konumuna uygun hale gelmektedir. Yakıt kesme cutoff şöyle olmaktadır. Gazdan ayak çekilince veya yokuş aşağı inişlerde lüzumsuz yakıt sarfiyatını önlemek amacıyla kullanılan bir sistemdir.
K-JETRONİK sisteminde yakıt sevkini ayarlayan sensör plaka devre dışı bırakılarak yakıt kesilmektedir. Bu ise giren havayı bypass yapan bir kanal ve bu kanalı açıp kapayan bir kesici anahtarla yapılmaktadır. Şimdi de K-JETRONİK yakıt enjeksiyon sisteminde bulunan yakıt dağıtıcısının yapısından bahsedelim. Dağıtıcı metal bir diyafram ile bir tarafı pompaya, diğeri ise enjektöre bağlı olan iki ayrı kısma ayrılmıştır. Benzin dozajını ayarlayan kısımda dikey olarak hareket eden bir kontrol pistonu yani plunger bulunmaktadır. Bu e, kontrol pistonu bir taraftan diğerine ne kadar yakıt gönderileceğini belirlemektedir. Bu piston hava giriş yolunda bulunan ve emilen hava miktarını ölçen plakaya yani sensöre bağlı bir kol tarafından hareket ettirilmektedir. Yuvarlak olan bu plaka emilen hava akımına göre koni şeklindeki muhafazanın içerisinde hareket etmektedir. Ve pozisyonu ne kadar yukarıda olursa arasından o kadar çok hava geçebilmektedir. Motora havanın girmesi plakayı belirli bir yere kadar kaldırarak kontrol pistonunun o anda gereksinim duyulan miktardaki yakıt göndermesini sağlamaktadır. Bu püskürtme sistemlerinde karışım oranı devamlı kontrol altında tutulmaktadır. Bunun sağladığı faydalar vardır. Nedir bunlar? Karışım oranının sürekli olarak kontrol altında tutulması bütün çalışma koşullarında motordan en yüksek performansın, en iyi yakıt ekonomisinin elde edilmesini ve egzoz emisyonunun da düşük olmasını sağlamaktadır. Çok noktalı püskürtme sistemlerinde yakıt tüketiminin az olmasının sebebi nedir? M P I sistemlerde yani çok noktalı püskürtme sistemlerinde yakıt emme subabının arkasına püskürtüldüğü için her bir silindire alınan yakıt hava karışımının miktarı eşittir. Aynı zamanda motorun soğuk çalışmalarında çok daha çabuk uyum sağlamalarına neden olmaktadır. Çünkü yakıtın hava ile karıştığı yer emme subabına çok daha yakın olduğu için yakıtın tamamına yakın bir kısmı silindir içerisine alınmaktadır. Sonuç olarak da yakıt tüketimi azalır. Bugünkü dersimizde K-JETRONİK yakıt enjeksiyon sisteminin parçalarını ve çalışmasını anlattık. Dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.